Yapayım, taksici olayım abi diye.
Öyle bir havası vardı ya. Şimdi beni izliyorsa ki zannetmiyorum.
Yok.
Yoldadır.
<laughs> O şimdi aynı yola <laughs>
Ona zaten güveniyorum. Yoksa şimdi geliyormuş çıkacağım. Veysel! İn lan aşağı.
Şimdi aynı yolu geri bulmaya çalışıyordur o. Geldiği yolu.
Evet.
Peki. Senin nasıl gitmekte? Sen sinema okuyordun sanırım. Neden bir anda oyunculuk?
Okuyordum.
Nasıl gelişti her şey?
Ya şimdi şöyle bir şey oldu. Ben normalde lisedeyken çalışkan bir öğrenciydim. Tabii tiyatro...
<laughs> Şaka.
<laughs>
<laughs> Şaka, evet, 1 Nisan.
Şaka.
Chat'i gördün mü sen?
1 Nisan evet. Çit'i gördüm evet.
Chat, evet.
Daha önceden de programı izlerken de görmüştüm.
Aa, evet, Chat. Benim partnerim, biz birlikte yapıyoruz her şeyi.
Evet. Evet.
İşte biz şimdi seninle konuşurken o Koray'la Fırat'ı oyalayacak falan, canları sıkılmasın diye.
Biz onu seyredip böyle
Aman
<laughs> Değil mi?
kalıyor.
sakın, aman bak, aman sakın Koray'la ilgilenmesi için vermeyin.
Öyle Chat yavrum. Evet, sinema diye dizi.
Ha işte tiyatrolara sürekli zaten okul hayatımda yani giderdim. Yani içinde bulunurdum. Şiir yarışmalarına katılırdım, münazara yarışmalarına katılırdım. Lise 2'de ne olduysa böyle dersleri bir boşladım, münazara yarışmalarına başladım. Oradan bir tiyatro, oradan bir sahne aşkı. Yani çok iyi hatırlıyorum, lise 1'de falan sanalda radyo yayınları yapardım. Ya böyle, ya bilmiyorum, bu mesleğe aşığım diyebilirim ya. Zaten ileride de inşallah güzel şeyler yapacağız.
Süper.
Hep birlikte, hepimiz için.
Çok güzel.
Yani öyle.
Peki benim şimdi aklıma geldi. Sizin bir cover parçanız vardı.
Aa.
Ha.
Evet. Onu hatta şu an canlı çalıp söyleyelim istedik fakat ben gitarın telini patlattım sevgili izleyenler.
Evet, bravo. Alkışlayalım Aslı'yı.
<laughs>
Bravo.
Bravo! 10 puan aslanıma.
Bravo.
Evet.
Trink.
Onu hazırsa biz bir alsak mı? Siz yine söyleyin, biz dansımızı edelim, eğlenelim, gülelim falan.
Tamam.
İddia nasıl çıktı peki? Kimden çıktı?
İddia Atilla Öztürk diye bizim bir arkadaşımız var ortak.
Hı hı.
Hı hı.
O da fikri, yani fikri o buldu, biz geliştirdik.
İsim babası diyorsunuz.
Evet, fikir babası.
Fikir bu.
Atilla Öztürk. <laughs> Onu da ismini söyleyeyim. Ama sonra geliştirdik yani zaten. Sözler falan değil.
O sadece fikri söyledi, biz sözleri yazdık.
O kadar değil.
<laughs>
<laughs> İzliyor bizi, izliyor.
Hadi ya dur.
Eve almadı ya. Ya çünkü biz genelde onun evine gittiğimiz için haftada 1-2.
Eyvallah.
Yani o yüzden laflarına dikkat et. <laughs> Çok sevinirim.
O zaman hadi hazırsa biz bir iddiayı...
Ben bir şey söylemedim Atilla.
Dur, ha, Atilla. Atilla evet.
Buradan Atilla'ya hangi kameradayız?
Teşekkür ederiz. <laughs> Şuradasın.
Atilla'cığım, Koray her şeyi söyledi. Ben işte söylemedim canım kardeşim. O yüzden Koray adına da özür diliyorum.
Vay arkadaş, bu kadar da olmaz ki ya. <laughs> Tamam ya, gelin bizde kalırsınız.
Ben dedim bunu çağırmayalım diye.
Oo, <laughs>
Bak yine sen dedin.
<laughs> O zaman hazır mıdır? Haydi bir alalım bakalım. Hadi bir söyleyin bakalım tripler nasıl oluyormuş, neymiş?
Waffle mı?
Hayır.
Yok. Şey,
Ha, iddia mı?
İddia.
İta.
Gitarsız mı?
Evet.
Ha, sırf.
Yok gelecek alttan.
Altan gelecek.
Evet.
Ha. Hadi
Geliyor mu?
Yani
tamam o zaman tribe bağlanalım hadi.
Gelsin. <laughs> Gelemedi.
mikrofon var mı?
Mikrofona gerek var mı? Mikrofon alırsan.
Dondu. Aa, gelemedi, <laughs> vazgeçti.
Bizden istiyorlar, anlaşıldı yani.
Ya. İyi, o zaman akapella yapsak olur mu?
<laughs> Oradan istiyor.
Akapella yani şu an bir müzisyenin yanında. <laughs> Akapella.
Sizin başınız altından
Bizim bu derdimiz ne Turkcell Süper Lig'de, ne Şampiyonlar Ligi'nde, ne de Bank Asya Ligi'nde. Yanmış her maçımız. Giderken paracıklar avuçlardan. Gözlerim şu maçlarda, sebebi aşkı. Kupon yatar, kupon batar da. İddia geriye bir avuç para. Beni bu derde sen attın ya. Gider her param boşa.
Sizde.
Kupon yatar, kupon batar da.
Kupon yatar, kupon batar da.
İddia geriye bir avuç para beni bu derde sen attın ya.
Geriye bir avuç para. Bizi bu derde sen attın ya.
Gider her param boşa.
Para boşa.
Çok cansız.
<laughs> Çok güzel.
Olsun, olsun. Teli <laughs> para.
Para atın.
Aa evet, 20 bin doları ne yaptın sen <laughs> falan diye. Değil mi?
20 bin dolar şu an bankamda. <laughs>
Bankamda. Vay be, demek böyle.
20 bin.
O zaman biz şimdi kısa bir reklam arasına girelim.
Evet.
Tamam.
Girelim.
Ondan sonra bakalım siz başka neler yapmışsınız, hepsini bir izleyelim.
Evet.
Reklamlardan sonra sizlerleyiz.
Bütün sosyete buna merak sarmış. Ekmek arası çikolatayı waffle sanmış. Hemen düşündük bunu nasıl yaparız? Birkaç meyve karıştırıp toz gibi basarız. Manava gittik, meyveyi aldık. Hasan bakkaldan ekmeği kaptık. Malzemeler hazır, oh oh. Kıvamı tuttur ye ye. Titiz düştü yemenin de şimdi tam zamanı. Titiz düştü oh oh. Waffle waffle ye ye. Titiz düştü waffle'ını durmadan ye ye. Hadi bebeğim, senle birlikte yapalım. Hadi elleri göreyim, elleri. Waffle'a gel ablacığım, gel. Sen de yap. Gel hadi. Sen de yap. Hep birlikte yapalım. Waffle waffle ye ye.
Aa, süper. Canım waffle istedi ama bir. <laughs> Aa, bak yalnız tam leş dörtlü olduk.
Refik abi.
Evet.
Getir abi waffle'ları.
<laughs>
15 liradan veriyoruz.
Direkt.
Değil mi? Evet, güzel göründü. Baksanıza kare. Tam leş dörtlü olduk.
Aynen. Bir
Evet ya vallahi.
Chat sen de.
eksik vardı.
Evet, chat eksik.
Aslında bir leş kızımız eksikti her zaman.
Leş. Eksik.
Aynen aynen.
Ben de bir hep eksikliğini hissettim yani.
Vallahi.
<laughs>
Yani aslında ismi falan değiştirsek keşke böyle bir yani karizma
Değil mi?
Leşen bir yeri, değil mi?
üçlü falan olmuyor mu?
Aa.
<laughs> Karizma
<laughs>
Yani
işte.
Yok.
değiştirme hakkımız yok mu artık bana?
Değil mi? Üçü bir arada falan.
Abi çok geç artık abi.
Artık çok geç evet.
Bence de artık bir damgayı yedik bence yani.
Ya leş.
Bence de.
Sen chat'i kaçırdın biraz önce. Onu da senin yerine biz chat'i koyduk.
Chat'le biz chatleştik ve <laughs> az önce.
<laughs> Reklam arası, reklam arası.
Evet.
Tamam ben gidiyorum.
<laughs> Direkt.
Evet, Veysel gidiyordu zaten öyle. Ayaküstü uğramıştı.
Evet. Yani bayağı bozdum.
Evet, ben ona chat yapmayı da öğrettim.
<laughs>
<laughs> O chatleşir arada canı sıkıldı mı özellikle.
Evet.
Facebook'tan yazar.
Bakışıyoruz çünkü sürekli.
Değil mi?
Evet.
Chat ne diyor annem bu?
Bir, yani bu dişi mi erkek mi? Bir de onu erkek ha.
Bu erkek.
Tamam onu o zaman şu koltuğun arkasında <laughs>
Yani dişiye de çez.
<laughs>
erkek. Hiç yani hiç.
Söyleyemedim ama öyle erkek. <laughs> Tabii canım, çok da yakışıklı bir erkektir böyle.
Evet belli zaten.
Evet.
Su gibi çocuk
Evet,
Şimdi su gibi çocuk.
maşallah.
solungaçları gayet parlak, hoş duruyor. Evet.
Solungaçları, evet.
Evet.
Saçlarını da uzatıyoruz biz onun. Şimdi böyle küt olacak saçları.
Saçlar yalnız şey yani.
Karizma. Ne?
Beğendim stili.
Değil mi?
Evet.
Çok yakışıklı bir erkek. Bakmayın bu renkli gibi görünüyor.
Üstler birazcık
Aslında bu esmer bir erkek. Ben esmer esmer severim vallahi. Üçü de esmer.
esmer, sırta doğru biraz esmer de
Ya
Evet.
normalde açık tenli bir arkadaşımız.
aslında biraz ızgarada daha çok esmerleşmesi lazım gibi duruyor.
Gibi böyle bir ne derler
<laughs> Aynen biraz.
Chat bunlar senin için.
solaryuma girmesi lazım
Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle aynen.
sanki. Sanki.
Chat. En sevdiğim balık ölü balık falan. <laughs>
<laughs> Sahibinin dediği cümleye baksana. Chat arkada yalvarıyor. Ne oluyoruz?
Ama öldürme beni Aslı. İşte geçen hafta minicikti chat. Bir haftada büyümüş. Bunu işte